Merhabalar, Bir Dilek Tarot'tasınız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ilişkisi olan arkadaşlarım için mevcut ilişkide neler oluyor, süreç neleri getirir, olasılıklar aleminde neler mümkün ona bakacağız. Her şeyi sora sora ilerleyeceğim arkadaşlar. Şöyle öncelikle bakalım mevcutta, gündemde, ilişkide ne durumdasınız ona bir bakacağım. Siz de niyetlerinizi alın. Bu videoyu sadece ilişkisi olan arkadaşlarım izlesin lütfen. Sadece ilişkisi olanlar için yapıyorum bu açılımı. Abone olup beğenirseniz tabii ki çok sevinirim. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için hepinize teker teker. Şimdi niyetler alındıysa mevcut ilişkide olan arkadaşlarımın güncel durumunda neler varmış soralım, öğrenelim. Evet. Bir konuyla ilgili acı çektiğiniz, bir konuyla ilgili sıkıntı yaşadığınız, bazı belki de güven sorunu yaşadığınız karşılıklı olarak bazı durumlar söz konusu arkadaşlar. Bazılarınız mevcut ilişkide soğukluk yaşıyor olabilir. Bazılarınız belki de ayrılık yaşamış olabilir. İki taraf için de biraz vicdan azabı çekmek, biraz güven yitirmek, biraz fiziksel mesafe, biraz acılı bir süreç olarak verdi arkadaşlar şu anın enerjisinde. Mevcut ilişkisinde bunları yaşamayan arkadaşlarım bu süreç sizin için başlayacak olabilir, gelecek olabilir. Buna lütfen dikkat edin. Ayağınızı ona göre denk alın lütfen. Kırıcı sözlerden, ses yükseltmelerden vesaire uzak durun, biraz kaçının. Belki de bu süreci daha rahat atlatabilirsiniz. Şimdi bakalım devamında neler var? Evet, bazı arkadaşlarım bir son yaşıyor maalesef. Mevcut ilişkisi iyi gitmeyen arkadaşlarım şu an araya soğukluk girmiş, güvenini yitirmiş olan, psikolojik ve fiziksel olarak acı çeken. Evet, sizi üzmüşler, üzülmüşsünüz, acı çekmişsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz şöyle depresif bir hal, depresyon hali. Neden olmuş bu durum? Ne yaşıyorsunuz arkadaşlar? Neden oldu böyle bir şey? Bu kadın bir değişim ve dönüşüm sürecine girmiş. Evet, bir şeyler hayatında değişmiş. Evet, mahkemeler var arkadaşlar. Yüzleşmeler, hesaplaşmalar yaşanmış ve bu kişi bununla ilgili bir değişim sürecine girmiş. Kendini değiştirmiş. Evet, size karşı bir maske de takınmış. Bunun gerçek yüzünü mü gördünüz arkadaşlar? Birlikte olduğunuz kişi artık o maskeyi mi çıkardı? Gerçekleri mi saçtı ortaya? Ne yaptı böyle? Bu sebepten dolayı artık bir son yaşayan arkadaşlarım var burada.
Yani şöyle güzel güzel ilişkisi olan arkadaşlarım için süreç ne getirecek dedim. Bitiş verdi arkadaşlar, şaka gibi. Neler oluyor böyle? Halbuki böyle çok güzel pozitif enerjilerle açmak istemiştim. Yani neden böyle oldu? Sabretmeniz gereken bir süreç var arkadaşlar. Burada sabırlı olun, güneş sizin için doğacak dedi. Bakar mısınız? Aydınlık günler çok yakın dedi. Burada yaşadığınız korku ve endişe, kaygılardan kurtulmak yakın olacak. Merak etmeyin. Burada kadersel bir süreçtesiniz. Kaderinizde demek ki bu kişi yokmuş. Demek ki bu kişiyle bir son yaşayacakmışsınız. O halde serbest bırakmalısınız. Serbest bırakın. Size yaşattığı şey her neyse bu kendi değişip dönüşmüş, başka bir kişiye bürünmüş ve bu sebepten dolayı sanki bir ayrılık söz konusu olmuş burada. Evli olan arkadaşlarım bu sebepten dolayı bir boşanma süreci yaşıyor olabilir. Çünkü kendisi farklı bir kişiliğe bürünmüş olarak görünüyor. O artık sizin tanıdığınız eski, ilk tanıdığınız kişi değil arkadaşlar. Hayatına farklı bir yön vermiş, hayatına değişikliklere doğru açmış hayatını. Yani kendisiyle yüzleşmiş, sizinle yüzleşmiş, maskeyi çıkarmış, atmış. Benim gerçeğim bu, olayım bu. Nasıl istersen öyle anla der gibi kestirip atmış. Sizin için de bakın kadersel olarak bırakmanız gereken bir süreç var burada arkadaşlar. Onun gitmesi gerek. Peki bu ilişkiyi bitiren arkadaşlarım, bu ilişkiden işte yaralı, bereli, belki evet acı çekerek ama yine de bitiren arkadaşlarımı neler bekliyor olabilir? Bu kadersel olarak belki sizin kaderinizde değil, size daha hayırlı kapılar açılacak diye umuyorum ve kartlarıma soruyorum. Sizinle ilgili hayata dair neler var? Kendinizi keşfetmek var arkadaşlar. Kendinizi keşfetmek ve bir kavuşma yaşamak biriyle. Belki de eski bir aşkın yeniden canlanması olarak verdi. Geçmişten tanıdığınız bir kişiyle tekrar bir görüşme olabilir. Geçmişte kalan bir kişi tekrar karşınıza çıkabilir. Bu kişiyle güzel bir birliktelik başlayabilir. Çünkü siz ne aradığınızı veya ne aramadığınızı, ne istediğinizi veya ne istemediğinizi burada kendinizde biraz keşfediyorsunuz mevcut ilişkiden sonra arkadaşlar. Yani biraz daha böyle tartarak, ölçerek yapıyorsunuz bu işi olarak görünüyor.
Ve burada eril ve dişil denge uyumu da verdi arkadaşlar. Siz bu kişiyle bakın bir dengede olacaksınız. Dengeyi gösteren bir kart çıktı. Yani sizi dengede tutabilecek, duygu durumunuzu dengeleyecek. Belki de eski yaşadığınız, bu şu anki dönem yaşadığınız bu süreçten çıkmanızı sağlayabilecek. Tekrar sizin güven duymanızı belki de birisine. Artık öyle kolay değildir ya, hani yaralanmışsınız bir kere. Yani burada bu kişi size bunu tekrar verecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hayatınıza daha güzel şeyler geliyor burada. Bakar mısınız derken bakın. Bakın. Yani burada eskiden gelen, yani tanıdığınız bir kişi olasılık olarak çok yüksek. Bazılarınız için tabii ki hiç tanımadığınız bir kişi de olabilir. Fakat şöyle hissedebilirsiniz. Sanki seni yıllardır tanıyor gibiyim gibi de hissedebilirsiniz bu kişiyle ilgili arkadaşlar. Bakın bu kişiyle yuva kuruyorsunuz. Bu kişiyle yuva kuruyorsunuz arkadaşlar. Evet, mevcut ilişkide olan arkadaşlarım, maalesef bu ilişkiniz karşı tarafın tercihlerinin değişmesiyle, kendisinin değişip dönüşmesiyle ve iç hesaplaşma, iç yüzleşmeyi yaşamasıyla ve artık kendi kişiliğini bulmasından sonra bu ilişkiye son verme kararı alıp yoluna gidiyor arkadaşlar. Evli olanlar için bir boşanma olabilir arkadaşlar. Burada sabırlı olmanız gereken bir süreç yaşıyorsunuz. Ama hemen ardından bakar mısınız? Güneş sizin için doğacak, hiç merak etmeyin. Korkularınızdan, evet korkularınız var. Çünkü insanlara güvenmekte zorlanacaksınız artık. Güveniniz çok sarsılacak. Fakat sizin kaderinizde yok bu kişi arkadaşlar. Bakın mukadderat dedi. Bunu kesip atmalısın dedi. Bu senin kaderin değil. Bu kişiye sabretmek zorunda değilsin. Bu kişiye tahammül etmek zorunda değilsin. Bu kişiyle gelecek hayali kurmamalısın zaten. Çünkü bu kişi senin kaderinde yok ve hayırlı da değil. Demek ki hayırlısı başka türlüsüymüş arkadaşlar. Başka birisiymiş. Gelecek olan yeni bir kişiymiş veya geçmişten gelen bir kişiymiş sizin için. Bakın burada ruhsal bir uyanış yaşıyorsunuz. Bu birliktelikten sonra aa diyeceksiniz, gerçek ilişki, gerçek bir bağ kurmak, güven duygusu bu şekilde oluyormuş diyerek bir uyanış yaşayacağınız süreç geliyor diğer kişiyle. Güzel haberler alıyorsunuz, güzel bir iletişim alıyorsunuz bu kişiden. Arkadaşlar bu kişi size Bir eylemde bulunacak belki de. Belki bir adım atacak. Belki size doğru gelecek ve bu haberden sonra çok güzel bir kutlama söz konusu. Bakın, gelecekten bahsediyorum. Burada arabulucu kimseler var. Şöyle etrafınıza bir dikkat edin. Veya karşı tarafın size işte canınızı yakmak için kullanacağı bazı sözler olabilir. Sizi kırma amaçlı yapacağı bazı şeyler olabilir. Fakat siz bu durumdan şifalanıyorsunuz arkadaşlar. Siz iyileşmeyi seçiyorsunuz. Siz daha iyi olmayı ruhsal olarak da ve kalbinizdeki açılan bu yaralardan şifalanmayı seçeceksiniz. Arkadaş çevreniz, dostluklarınız, belki de burada sizinle birlikte olacak kimseler burada sizi motive ederek ayakta tutacak ve şifalanmanızı sağlayacak. Hayatınızın önünüzdeki evresinde, yeni bir evresinde sizi çok güzel bir birliktelik bekliyor. Buna inanın lütfen. Bu kişi sizin kaderiniz değilmiş, sizin kaderinizde olan kişi size doğru gelmekte. Bakın, sizin yaşadığınız üzüntüler, kalp kırıklıkları, aşk, yani siz severken, emek verirken size karşı yapılan hatalar, üzüntüler sizi o kadar kırmış ki, ama bu size bakın telafi edilecek. Bir başkası gelecek ve bütün bu üzüntüyü, bütün bu duygu durumunu tekrar aşka çevirecek ve siz evleniyorsunuz arkadaşlar. Siz evleniyorsunuz. Bu kadar. Bakın, mevcut ilişkide şu an enerjisinde küs olan arkadaşlarım veya iyi giden ilişkide yine de biraz şöyle tökezleyenler varsa, onlar için evet burada bir yüzleşme, karşı tarafın değişim isteği, değişme isteği. Böyle durumlar var ise evet süreç böyle ilerleyebilir. Fakat ilişkisi çok güzel giden arkadaşlarım, ne olur şüpheye düşmeyin. Yani bu videoyu izledikten sonra aa gerçekten böyle mi demeyin. Zaten ilişkisi iyi giden arkadaşlarım içinizde bir yerde bunu biliyorsunuzdur. Bu açılımı yaparken buraya yansıyan enerjileri baz alarak kolektife bir açılım yapıyorum. Ben de açarken kartları çok güzel, çok pozitif, çok iyi gidecek diye başladım aslında. Fakat ayrılık ve son verdi maalesef. Demek ki çoğunluk izleyen kişinin çoğunluğu bu şekilde düşünüyor arkadaşlar. Peki bu gidenler için bir de bakalım. Bu giden kişiler neden gidiyormuş, neden değişip dönüşüyormuş? Yani neymiş bunların nedeni? Karın ağrısı neymiş? Bunu da bir soralım bakalım. Nedir yani? Neden gidiyorsun? Ne oldu da terk ediyorsun? Değişime dönüşüme gidiyorsun.
Ben kadersel olarak başka biriyle tanıştım diyor ve o benim kaderim olarak aldım ben bunu diyor. Ben diyor kendimi seninle birlikteyken hapsolmuş hissediyordum. Kendi duygularımı kendime düzgün ifade edemedim. Ben belki de seninle yaşadığım durumu aşk sandım fakat bu aşk değilmiş. Şu anki yaşadığım şey kadersel tanışmadaki şeyle ilgili aşk yaşıyorum veya bunu aşk sanıyorum diyor arkadaşlar. Yani sizinle olan durumdaki birlikteliğini aşk olarak vermiyor. Diyor ki ben diyor kadersel olarak biriyle tanıştım ve ona aşık oldum. Senleyken kendimi kısıtlanmış hissediyordum. Yani bu tam olarak bir aşk değildi. Aslında seni üzmek istemiyorum. Aslında üzmek de istemedim. Ama kafamdaki düşünceler ve kafamdan çıkaramadığım şeyler var. Ve bununla ilgili çok fazla düşündüm ve kendimi kaybolmuş hissettim. Şu an artık bir şeyler netlik kazandı. Ne yapmak istediğime karar verdim ve aşka duyduğum özlem yüzünden ve bu kişinin karşıma bir anda çıkması yüzünden bu birlikteliği, seninle olan birlikteliğimi bitirme kararı aldım diyor arkadaşlar. Yani maalesef ki durumlar böyle. Demek ki bu giden kişi o kişiye aşık olduğunu düşünüyor ve onu aşk olarak tanımlıyor. Sizinle olan duygu durumunda kendini kısıtlanmış hissettiğini söylüyor. Yani bir de şöyle soralım. Bu gittiği kişiyle, peki bu aşk zannettiği kişiyle bu kişinin bir ileriye yönelik bir ilişkisi devam edebilecek mi? Yani gerçekten bu bir aşk mı? Ruh ikizi mi? Bunu mu fark ettin? Ne oldu? Yani bizim suçumuz, günahımız neydi? Değil mi? Karşı taraf, evet. Karşı tarafı kendisi sevdiğini söylüyor. Karşı tarafta biraz böyle mahcup ve biraz fedakar duran, kendini öyle tanıtan bir kişi olarak verdi. O mahcupluğu veya o hani mağdur gibi diyeceğim. Mağdur gibi görünüp hani birine ihtiyaç duymak gibi biraz daha o şekilde verdi. Ve evet, aynı değerleri savunuyoruz dedi. Aynı değerdeyiz. Dini öğretiler, gelenek, görenekler aynı seviyedeyiz, aynı level'dayız dedi. Ve ben böyle biriyle yuva kurmak istiyorum dedi arkadaşlar. Ben böyle biriyle de çocuk sahibi olmak istiyorum dedi.
Yani ama bu sanki biraz böyle bir amaçsız kalacak gibi de verdi arkadaşlar. Yani o kendinde bu şekilde düşünüyor fakat karşı taraf için soralım. Karşı taraf ne düşünüyor bu ilişkiyle ilgili? Çünkü bir eylemsizlik verdi burada sonrasında. Yani istiyorum dedi ama eylemsizlik verdi. Çaba gösteren kişi kendisi olarak verdi. Elde etmek isteyen kişi kendisi. Karşı taraf biraz daha entrikalı davranıyor arkadaşlar. Belki de elde edene kadar bu şekilde davranacak gibi de olabilir. Evet, öyle söyledi. Elde edene kadar öyle davranacak ve hayatın yeni evresi başlıyor onun için. Ama olacak mı? Hayır, özgürleşecek. Yani bu kişiyle de sanki olmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Bu kişiyle de stratejik, çünkü karşı taraf stratejik bakmış olaya ve sonrasında bu kişi bu ilişkiden de bir darbe yiyor, yani ektiğini biçiyor olarak verdi. Tekrar bir dönüşüme girdim dedi. Hayır, bu kişi tekrar bakın pes etmiyorum. Ben değişirim. Ben tekrar dönüşürüm. Bakalım sonrası bana ne verecek dedi ama kadersel olarak senin için bir durma zamanı dedi. Sen artık bir dur şöyle dedi. Evet, bu sefer de bir olgun, kendinden daha olgun biriyle belki de bir birliktelik yaşama için adım atacak gibi duruyor. Bu kişi biraz doyumsuz olabilir arkadaşlar. Bu kişi yaşadığı ilişkiyi aşk sanmış olabilir. Biraz daha böyle hani bana ihtiyaç duysun, işte beni arasın, mağdur olsun, ben ona yardım edeyim. O psikolojide olan, onu seven bir kişi olabilir. Biraz böyle narsist bir kişiliği de olabilir. Ama görünen köy kılavuz istemez. Bu kişi karşı tarafla bir beklentiye giriyor fakat istediğini alamıyor arkadaşlar. Burada belki de bu kişinin gerçek yüzünü diğer kişi de çabucak anlıyor olabilir. Belki diğer kişinin sizden haberi bile yoktur. Yani olur mu? Olur arkadaşlar, neden olmasın, yani yalan söylemiş olabilir. Ama burada o ilişkide bitiyor olarak verdi. Sonrasında yani bu kişinin yolu yol değil. Sizinle de bence zaten ileriye dönük çok öyle ciddi planları yok gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi sizin için şuradan da bir bakalım. Bu ilişkiden çıkıp yeni bir ilişkiye geçecek olan arkadaşlarım kadersel olarak geçmişten gelen tanıdıkları bu kişiyle bir yola çıktıklarında Olasılıklar aleminde hangi süreçleri yaşayabilirler, nereye doğru gider diye sormuştuk demin. Burada ev, yuva çıkmıştı. Bakalım burada neler çıkacak arkadaşlar. Burada aldığınız darbeler var, sırtınızda bıçak yaraları var. Bununla ilgili yaşadığınız bir süreçten çıkıyorsunuz tekrar. Fakat size doğru gelen çok güzel duygu yüklü, duygulara önem veren, nazik, şefkatli, centilmen, güzel bir aşk adamıyım diyor, aşk kadınıyım diyor. Size doğru gelmekte olan kişi. Ben senin yaralarını sarıp sarmalarım. Sen hiç korkma, sen hiç merak etme. Evet, sen çok yorgunsun, sen çok çabalamışsın, sen yorulmuşsun. Fakat ben seni iyileştireceğim. Senin omuzundaki yükleri ben yüklenirim hepsini diyor arkadaşlar. Çok güzel, bakar mısınız? Sonrasında artık güçlendiniz. Hızlı gelişmeler oluyor hayatınızda bu kişiyle ilgili ve bu kişiyle hedefe doğru yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bir şeyleri tam 12'den vurdunuz ve dünya kartı çıktı sizin için. Sizin kaderiniz bu gelecek olan kişi arkadaşlar. Burada bunu yaşayacak olan arkadaşlarım sizin için bir tamamlanma, bir yuva kurma, evlilik, çoluk çocuk sahibi olmak, mutluluk, şans, bolluk, bereket, geçmişte yaşadığınız her kötülüğün geçmişte kalması, duyguların, güven duygusunun, sevgi, aşk duygusunun, karşılıklı bir şeyler hissetmenin her şeyini dibine kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu kişi size her şeyi unutturacak. Ah be diyeceksiniz, şu yaşadığım da aşk mıymış ki benim? Ben onu öyle sanmışım diyeceksiniz. Bunu dedirtecek bir kişi var. Kalp, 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 bakar mısınız? Duygusal bir kişi olacak. Şöyle sözleriyle, tatlı diliyle yüreğinize, kalbinize dokunacak arkadaşlar. Umarım hepiniz için en güzeli, en hayırlısı olsun. Bir şeyler hayatınızda olmuyor ise arkadaşlar zorlamayın. İlahi sistemin vardır bir bildiği deyip akışta kalın lütfen. Evet, hepimiz üzülüyoruz. Evet, hepimiz yoruluyoruz. Neden benim başıma geldi? Neden böyle yaptı? Ben bunu hak etmedim dediğimiz dönemler oluyor. Fakat demek ki almamız gereken dersler, çıkarmamız gereken oradan bazı öğretiler var cebimize koymamız gereken. Bununla ilgili karşı tarafı büyütüyoruz. O bir yerde bize bir şey öğretiyor, biz büyüyoruz belki de gibi gibi bir sınanma söz konusu. Yani sizin karşınıza öyle biri çıkıyor ki tüm bu yaşadıklarınızı bir anda silgiyle siler gibi silip geçiyor. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar.
Gönül isterdi ki ilk açarken daha ilişkiniz süper, güzel evliliğe gitsin, çoluğa çocuğa doğru gitsin. Şöyle aşklı, meşkli, sadık, karşılıklı sadakat ile gitsin. Ama maalesef ki enerjiler bu yöndeydi. Ben de her ne kadar bazılarınız doğrularla <laughs> yüzleşmeyi sevmese de ben kartlarda ne çıkarsa arkadaşlar ona göre yorumluyorum. Tabii ki her şeyin en kötüsünü almayı sevmiyorum ama seçenekler de sunuyorum. Bazılarınız için bu şekilde, bazılarınız için bu şekilde diyorum. Bazı aldığım yorumlar var. Eleştiriye açığım. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. İyi veya kötü hepsini okuyorum. Ve oradan da almaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum kendi adıma. Teşekkür ederim. Fakat olduğu gibi söylemeyi daha çok yeğliyorum. Şimdi bu kişinin hayatı evet iyi gitti, güzel gitti, senden ayrıldı, aşık oldu vesaire, bunu duymak istemeyen birçok kişi var biliyorum. Ama görün ki bu kişi bunu yaşıyor. Siz de hani ona daha fazla bel bağlamayın, umut etmeyin. Bırakın ne hali varsa görsün, siz hayatınıza veya önünüze çıkan fırsatları kaçırmayın diye bunları söylüyorum. Hani yoksa aa bak bak sen orada acı çek, oh orada yaşasın, gününü gün etsin diye değil. Her zaman tabii ki haklının tarafındayım arkadaşlar, doğrunun tarafındayım. Ama çıkan enerji de bu şekilde, onun bilinçaltına baktığımız için o bunu yaşıyor ve bunu hissediyor ve ben bunu size söylemek zorundayım. Buraları duymak istemeyen arkadaşlarım lütfen şöyle tık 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 sardırın. Orayı bir geçin. Diğer bölüme sardırın lütfen. Onun haricinde abone olup beğenen, yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Artık şöyle bir karar aldım. Sadece abone olup beğenen, yorum yazan arkadaşlarımı niyetime değil, herkesi izleyen herkesi, tesadüfen diye bir şey yok. Yani bu videoya denk gelen herkesi niyetime dahil ediyorum ve abone olup beğenmeyi, alma verme dengesini kurmayı sizin vicdanınıza bırakıyorum arkadaşlar. Bu alma verme dengesini korumak isteyen arkadaşlarım abone olup beğenirse, yorum yazarsa katkılarını kanalıma sağlamış olur arkadaşlarım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hayat önünüze inşallah her şeyin en güzelini, en değerlisini, en kısmetlisini, en hayırlısını, en bereketlisini çıkarsın. Ümit ediyorum. 2025 yılı sizin için çok güzel, şöyle bomba gibi gelsin diyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.